Şu anda bu C N C lazer programındayız. İlk önce burada tasarımlarımızı bu program üzerinde gerçekleştiriyoruz ve yaptığımız tasarımları daha sonra makinemize göndererek burada C N C lazerin gücüyle bir kesim yapacağız. Alanımızda e, ilimizin, e, ilçelerinin ve e, Doğu Anadolu bölgesinin okul donatım ihtiyaçlarının büyük bir kısmını karşılamaktadır bu okulumuzda. Yavaş, yavaş. Ee, okulumuzda sadece üretim kısmından ziyade sosyal sorumluluk projelerimiz de var. Bu projeler kapsamında ürettiğimiz mobilyalardan arta kalan malzemeleri, artık malzeme dediğimiz malzemeleri bizler sene boyunca bunları e, güzelce istifliyoruz. E, memleketimiz malum kış memleketi olduğu için e, halen de sobayla ısınma ihtiyacı olan e, insanlar var. Bunların ısınma ihtiyaçlarını da kullanmak üzere ailelere teslim ediyoruz. E, bu sene e, ülkemizde meydana gelen büyük bir felaket vardı, altı Şubat depremi. Bu felakette de okulumuz e, tam kapasite olarak memleketimizin her yerinde olduğu gibi bize tam kapasite olarak burada çalıştık. Hem e, çadır içi sobaları, çadır dışı sobaları ve e, tuvalet ve banyo ihtiyaçlarını karşılamak üzere atölyemizde ciddi bir üretim yapıldı. Çocuklarımızdan gelen talep doğrultusunda çocuklar bayram harçlıklarını oradaki kardeşlerine göndermek istediler. Bizler de e, ne yapabiliriz, biz nasıl destek olabiliriz diye düşündük ve burada atölyemizde yaklaşık beş yüz çocuğumuza bir kumbara yaptık biz. Atölyemize ürettik ve çocuklarımız harçlıklarını bu kumbaralara koyarak, yanına bizler de bayram şişelerini koyarak oradaki çocuklarımıza götürmüş verdik. Bu şekilde de sosyal sorumluluk projelerimizde hız kesmeden devam ediyor. Öğrencilerimiz aynı zamanda burada üretime katıldıkları zaman da ücret alıyorlar. Çalıştıkları zaman mesela okul saatleri dışında burada geliyorlar, belli bir süre çalışıyorlar ve bu sürenin kapsamında hem gerçek iş üzerinden işlerini daha iyi öğrenmiş oluyorlar hem de ailelerin bütçelerine küçük de olsa bir katkı sağlayarak para kazanıyorlar.
Üretim e, alanımızda döner sermaye kapsamında ciddi bir üretim yapılıyor ve bu kapsamda öğrencilerimiz e, aldıkları ücretler e, yaklaşık, yani bu sene bizim e, ülke ekonomisine sağladığımız katkı e, yedi ila sekiz milyon arasında bu sene gerçekleşmesini umut ediyoruz. Yani son aydayız. Oraya gelmesini umut ediyoruz inşallah. En son altı milyonda bırakmıştık. E, bundan dolayı da öğrencilerimiz e, her ay düzenli e, yedi bin lira ve sekiz bin lira, altı bin lira alan öğrencimiz var. on bin liraya yaklaşan öğrencimiz var. Aylık günlük e, en fazla iki saat çalışarak aylık bu kadar para alarak, yani neredeyse bir asgari ücrete eşit para alarak aile bütçelerine katkı sağlıyorlar.
Mobilya bölümü atölyesindeyiz. E, hocalarımız sağ olsun bizlere burada hem destek amaçlı e, ücretlerimizi alıyoruz ve burada işleri öğreniyoruz.